Tekrardan.
Aranızda bir tane sandalye koyun.
Çanta var zaten. Kıymetli basın mensupları, değerli teşkilat mensupları arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edenler zincirine yeni bir halka daha eklenmiş. Dün itibariyle Denizli'mizde Merkezefendi Belediye Meclis Üyesi Cumhuriyet Halk Partili iki isim daha partilerinden istifa etmişlerdir. İstifa metinlerinden de anlaşılacağı üzere Cumhuriyet Halk Partisi'ne uzun yıllar emeklerini verdiklerini ifade eden bu iki isim istifa etmelerine sebep olan olayların iç yüzü nedir? Bağrımıza taş bastık, kan kustuk ama kızılcık şerbeti içtik gibi ağır ifadelere neden olan olaylar neyi kapsamaktadır ve istifaların ardındaki asıl neden nedir? Bunların cevabını bekliyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi olarak bizler Türkiye'de ve dünyada Mavi Vatan, Kıbrıs, Suriye, Libya, Azerbaycan ve son olarak Milli Uzay Programı gibi geleceğe yönelik konuları gündemimize alıp 2023, 2053, 2071 vizyonunu ve hedeflerini ortaya koyup Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yürüyüşümüze devam ederken aynı zamanda yerel yönetimlerde belediye başkanlıkları bizde olan, başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere diğer ilçelerimizde hizmet yarışı ve hizmet destanı yazma telaşı içindeyken memleketimize bir çivi daha nasıl çakabiliriz? Vatandaşımıza bir fazla hizmeti nasıl yapabiliriz derdiyle dertlenirken Cumhuriyet Halk Partisi yine kendine yakışan şekilde iç çekişmeler, hizipçilik ve istifalar ile gündeme gelmektedir. Kendi içerisinde birlik ve beraberliğini sağlayamayan, hizipçi, iç tartışma ve kavgalar içerisinde boğuşan bir partinin elbette vatandaşa hizmet anlayışı olamaz, vatandaşın sorununa çare üretilen bir belediyecilik anlayışı da olamaz. Buna da açıkçası şaşırmış değiliz. Benzer sebeplerle birkaç ay öncesinde yine Merkezefendi Belediye Meclis Üyesi olup istifa eden Cumhuriyet Halk Partili üye ile birlikte dün itibariyle istifa eden diğer iki meclis üyesinin istifasına neden olan olayların asıl sebeplerini ve bu sürecin tamamını vatandaşımız adına yakından takipçisi olacağız. Adalet ve Kalkınma Partisi olarak bizler ise milletimizden aldığımız destek ve birlik ve beraberliğimiz içerisinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğine yolumuza aynen devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir düşünceniz var mı? Yani şu sebeple diyebiliyor musunuz?
Şimdi zaten istifalarının kamuoyuna yansıdığı şekilde basın açıklaması şeklinde yapmış oldukları bir metin var. Bu metinden anlaşılacağı üzere Merkezefendi Belediyesi'nin bir hayırsever vatandaş ile yapmış olduğu protokol gereğince yapılması gerekli bazı resmi prosedürde kendi içlerinde, kendi iç bünyelerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin farklı bir takım mülahazalara giriştikleri, farklı bir kısım menfaatleri paylaşamadıkları anlaşılıyor. Bu metinlerden biz onu anlıyoruz. Yine aynı şekilde bir hastaneyle, özel hastaneyle ilgili ruhsat mevzusunda yine Cumhuriyet Halk Partili üyelerin kendi parti iş çekişmelerini belediyeye yansıttıkları, bu kavgalar neticesinde de istifa ettikleri anlaşılıyor. Tabii iç nedenin bu olup olmadığını bilemeyiz. Basına yansıyan sebepler bunlar. Fakat burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunların insanımıza, Denizli'mize, Merkez Efendimize bir hizmet anlayışı içerisinde olmadıkları, ancak kendi parti içsel çekişmelerini, parti içerisindeki hizipleri, kavgaları, kendi aralarındaki bu çekişmeleri, birbirleriyle olan bu anlaşmazlıkları ortaya çıkartıp belediyenin hizmetlerine ket vurdukları, belediyenin tam anlamıyla bir hizmet olarak hizmet yapamadığını anlıyoruz. AK Parti olarak da biz bunun takipçisiyiz. Her ne kadar biz Merkezefendi Belediyesi'nde şu an için iktidarda değilsek de bu olayların iç yüzünün neden kaynaklandığını, sebeplerinin gerçek sebeplerinin ne olduğu konusunda hem meclis üyelerimiz, grup başkan vekilimiz Yavuz Bey ile birlikte hem de teşkilatımız olarak sonuna kadar takipçisi olacağız. Bizler icraatçı bir partiyiz. Bizler icraat görmek isteyen kişileriz. Eğer bir ortada vatandaşımıza hizmet noktasında bir hizmet varsa bunu destekleriz. Ama bu şekilde parti içerisindeki çekişmeler nedeniyle, hizipler, kavgalaşmalar nedeniyle vatandaşa hizmet edilemiyorsa da bunun da yakından takipçisi oluruz.
Peki başkanım, istifalar devam edecek mi sizce?
Yani istifaların devam edip etmeme noktasında tabii şu an bugünden net bir cevap veremeyiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin genetik kodlarında hizipçilik ve kavga anlayışı olduğunu görüyoruz. Muhtemelen bu istifalar hem Türkiye genelinde yeni oluşumlar noktasında hem de Denizli yerel teşkilatlanma noktasında istifaların olabileceğini düşünüyoruz.
Ki başkanım yeni oluşumlar dediniz. Muharrem İnce'nin de yeni parti kuracağı artık ayan beyan açık. Bu kopmaların nedeninin bu olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii doğrudan doğruya kopmaların nedeni odur diyemem. Çünkü kendilerinin yapmış olduğu, istifa eden iki üyenin yapmış olduğu açıklamada buna dair bir ibare yok. Ancak günümüz koşullarında, günümüz şartlarında bunun bir sebep olabileceği ilk akla gelen şey. Bekleyip göreceğiz. Sebep bu mu değil mi? Farklı başka şeyler mi var? Onu da bekleyip göreceğiz.